Değerli abonelerim, Hattuşa e, şehir merkezinde bulunan alanlardan birisi de Nişantaş ya da Nişantepe adı verilen bölüm. Adını düzleştirilmiş bir kaya üzerindeki sekiz buçuk metre uzunluğunda on bir satırdan oluşan hieroglif bir yazıttan alan Nişantaş, milattan önce on üçüncü yüzyılın sonlarına doğru tarihlenmektedir. Çok tahrip olmuştur. Bu yazıt ancak kısmen çözülebilmiş ve muhtemelen üzerinde Hattuşa'nın son kralı olan ikinci. Şuppiluliuma'nın icraatlarından söz edilmektedir. Kayanın üzerinde ve önünde büyük yapıların kalıntıları vardır. Yazıtın solundan yukarıya doğru çıkan rampayla yer kapıdaki Sphinx kapı gibi iki Sphinx bezeli bir yapıya da ulaşılmaktaydı. Ee, dışarıdan baktığınızda Nişantaş bölgesi ancak yıkıntıların olduğu bir alan şeklinde görünmekte. Ee, yazıtın okunmasıyla ilgili çalışmalar devam ediyor ancak okunması çok zor görünüyor. Hititlerin en son dönem eserlerinden birisi olarak dikkat çekiyor.